Başlıyorum hocam. Başladım.
Arkadaşlar merhabalar. Yeniden edebiyat dersine hepiniz hoş geldiniz. Dünkü kaldığımız yerden bugün de yine devam edelim. Dün şiirde yapı konusunu, şiirdeki ahenk unsurlarını işlemiştik. En son aliterasyona bir örnek verdiğimizi hatırlıyorum. Doğru mudur? Dağlar ağarırken konuşurduk tepelerde, sen nerede? O fecrin, ağaran dağları nerede diye bir örnekti. Şimdi de asonansa bir tane örnek vermek istiyorum. Anlattı uzun uzun şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun. Anlattı uzun uzun şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun. Asonansa ne dedik? Dizelerde hani belirgin bir şekilde sesli harflerin tekrarıyla oluşan bir ahenk unsuru demiştik. Bu dizelerde de bakıyoruz. U harfleriyle bir ahenk yakalanmış. Sesli harflerin tekrarı ise ne oluyordu? Asonans. U harfiyle asonans yapılmıştır diyoruz. Dün şiirin genel bir yapısından bahsettik. Şimdi bundan sonra e, şiir işleyeceğiz. Şiiri de orada işlediğimiz gibi tahlil edeceğiz. Tamam mı? Bu verdiğim örneklerin hepsini bir tane şiire uyarlayarak devam edeceğiz. Şimdi geldik. Bunu yazdıysanız siliyorum. Milli Edebiyat dönemindeki şiire geldik. Milli Edebiyat döneminde şiir. Asonans örneğimizi yazdıysanız onu sileceğim. Yazdınız mı gençler?
Şeyma yazdım henüz.
Hı hı.
Sadece Şeyma yazmış. Sanırım sadece Şeyma var. Miray aldım dedi.
Yazdığınızı düşünüyorum. Siliyorum. Milli Edebiyat döneminde şiire geldik şimdi arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminde
Elif Naz da yazmış.
döneminde şiir.
Şimdi öncelikle Milli Edebiyat dediğimiz dönem, Milli Edebiyat dediğimiz dönem bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasını kapsayan döneme Milli Edebiyat dönemi dedik. Bakınca da bakıyoruz bin dokuz yüz on bir, yani Osmanlı'nın son dönemleri. Biraz tarihle de aynı beraber götürürsek olayları daha iyi kavrayabiliriz. Osmanlı'nın son dönemleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edildiği tarihe kadar geçen dönemi ne diyormuşuz? Milli Edebiyat dönemi diyormuşuz. Yani Kurtuluş Savaşı devamında <clears throat> önce Birinci Dünya Savaşı, devamında Kurtuluş Savaşı'nın geçtiği dönem. Yani daha da milli bir dönem. Osmanlı toprak kaybederken son zamanlarda hatırladığınızı düşünüyorum. Belli başlı fikir akımları ortaya çıkmıştı. Önce Osmanlıcılık akımı ortaya çıktı. Yani nedir bu Osmanlıcılık akımı, fikri, düşüncesi? Osmanlı toprakları içinde yaşayan hani bütün insanların her türlü hakka eşit şekilde sahip olabileceğini düşünen, savunan akım. Şimdi Osmanlıcılık akımı tutmadı çünkü sürekli Osmanlı toprak kaybetmeye devam etti. Devamında İslamcılık akımı çıktı. O da tutmadı diyebiliriz. Baktık ki hani Araplar da bize ihanet ettiler, onlar da bizden ayrıldılar. En son dedik ki biz kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Milliyetçilik akımı patlak verdi. Hatta hikaye konusunda da e, anlatmıştık. Ömer Seyfettin milliyetçilik akımını başlatan insanlar. Yani milli bir edebiyat. Hep konuları daha çok vatan, millet, vatanseverlik oluyor. Evet, şiire gelecek olursak bu kısa bir dönem hakkında bir, e, bir küçük bilgiler, hatırlatmalardı. Milli Edebiyat döneminde şiire gelecek olursak daha çok didaktik, öğretici tarzda şiirler yazmışlardır. Dil daha sade ve açıktır. Halkın anlayacağı şekilde yazılmıştır. Konuları ise daha çok Anadolu, Kurtuluş Savaşı oluşturur. Özelliklerini yazıyorum şimdi Milli Edebiyat döneminde şiir nasılmış? Sade bir anlatımla, sade bir anlatımla, didaktik amaç, beklenir şiirden. Didaktik neydi arkadaşlar? Didaktik. Öğretici demekti değil mi? Şiirden hani bir şeyler öğretmesini bekliyorlarmış. Çünkü ne demiştik demin? Kurtuluş Savaşı'nı, Birinci Dünya Savaşı'nı görmüşlerdi bu dönemde yaşayan halk da, hani sanatçılar da. O yüzden hani edebiyattan, sanattan, şiirden de bir öğreticilik bekliyorlar. Halkın anlayabileceği bir dil. Bu şiir anlayışının temelinde demin dedik ki milliyetçilik fikri yatıyor. Bu şiir anlayışının temelinde milliyetçilik fikri, daha şöyle yazalım biraz daha Türk milliyetçiliği olduğu için Türkçülük yazabiliriz. Türkçülük fikri yatar. Neymiş? Bu şiir anlayışının temelinde Türkçülük fikri yatarmış. Şimdi küçük bir dil bilgisi notu vermek istiyorum. Türkçülük, Türk bir özel isim. Evet, özel isimlere gelen yapım ekleri e, kesme işaretiyle de ayrılmaz. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra gelen çekim ekleri de ayrılmaz. Normalde çekim eki ayrılıyor ama Türk kelimesinden sonra çü yapım eki olduğu için bu şekilde ayrılmıyor. Onu da hemen hatırlamış olduk. Diğer bir maddemiz yazı dili olarak İstanbul Türkçesi esas alındı. Yazı dili olarak Türkiye İstanbul Türkçesi yazı dili olarak alındı. Şiirde milli kaynaklara yönelme fikri, şiirde milli yönelme gerçekleşti.
Her yerde bu millilik karşımıza çıkacak. Bütün şiirlerde de onu göreceğiz. Daha çok vatan, millet sevgisi, o Kurtuluş Marşı, şiir ve milli kaynaklara yönelim gerçekleşti. Halk şiiri, nazım biçimleri kullanıldı. Halk şiiri, nazım biçimleri kullanıldı. Yani dörtlüklerle yazıldı. Divan edebiyatındaki gibi beyitler yok artık. Şiirler dörtlüklerle yazılmış. Hece ölçüsü tercih edildi. Aruz ölçüsü de yok artık. Hece milli ölçümüz bu arada arkadaşlar. Aruz ölçüsünü biz Farslardan almıştık. Onları da zaten Araplardan geçmişti. Kökeni de Araplara dayanıyordu aruz ölçüsünün. Hece ölçüsü tercih edildi. Son maddemiz imge ve kapalı anlatıma sırt çevrildi.
Ee, bir Furkan şey yazmış. Hocam A A X A var demiş.
Kafiye şeması olarak aynen halk edebiyatı nazım biçimlerinde kafiye şeması A A X A, maninin kafiye şeması aynı şekilde. Şimdi genel olarak milli edebiyat döneminde şiirin özellikleri bunlar. Sade bir anlatım, didaktik amaç bekleniyor. Temelinde Türkçülük fikri var. Yazı dili olarak İstanbul Türkçesi kullanılıyor. Şiirde milli kaynaklara yönelme oldu. Halk şiiri nazım biçimleri kullanıldı. Dörtlükler, hece ölçüsünü tercih ettik. İmge ve kapalı anlatım yok. Her şey gayet açık ve sade. Şimdi bunları bir not alıp sonra onların temsilcilerini yazalım. Milli edebiyattaki şiir yazan sanatçılarımızı yazalım.
Serkan abi bir şeyler yazmış. Kaçta bitiriyorsunuz dersi? Hı hı.
Yazdınız mı arkadaşlar?
kırkta başladık. on üç iki. Gençler yazdınız mı? Milli Edebiyat döneminde şiirin genel özellikleri. Sanırım yazdınız. Temsilcilerini yazıyorum. Sonra da şiir tahlil edelim.
Melaike yazmamış.
Yazmadın mı?
Efe yazdım mı yazmadım mı? Neyse devam edelim.
Biraz daha çabuk cevap verirsiniz arkadaşlar.
Ben yazıyorum demiş şimdi Efe.
Benim hızım burada.
Tamam.
Tamam, bekliyorum seni. Bu arada temsilcilerini yazayım ben buraya. Sanatçılar, temsilciler diyebiliriz. Yazdınız mı arkadaşlar bu aşağıdaki notları?
Yazdım Efe. Efe'den yazdıysan herkes yazmıştır ama.
Siliyorum Efecan. Şimdi de Milli Edebiyat dönemindeki şiircileri, yani sanatçıları yazıyorum buraya, temsilcileri. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Rıza Tevfik Bölükbaşı, Hamdullah Suphi Tanrıöver ve buraya yazdıklarım da şimdi beş hececiler olarak biliniyor. Onlar da Milli Edebiyat döneminin içinde kabul ediliyor arkadaşlar. Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafiz Çamlıbel. Şimdi temsilcileri Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Rıza Tevfik Bölükbaşı, Hamdullah Suphi Tanrıöver. Bunlar beş hececiler olarak biliniyor. Yazıyorum yine yanında da beş hececiler. Bunları da Heyfo diye kodlayanlar oluyor. Zaten baş harfleri Heyfo'ya da siz başka bir şekilde kodlarsanız. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon. Bütün bunlara ek olaraktan Mehmet Akif Ersoy <clears throat> ve Yahya Kemal Beyatlı da bu akıma dahil değiller ama kendi görüşleriyle bu akımı desteklemişlerdir. Normalde bağımsız olarak biliniyor. Ben buraya onları da yazacağım şimdi. Mehmet Akif Ersoy ve Yahya Kemal görüşleriyle bu akımı desteklemişler, tamam mı? Normalde Mehmet Akif Ersoy ve Yahya Kemal Milli Edebiyat akımına bağlı değiller ama görüşleriyle bu akımı destekleyen iki tane bağımsız sanatçılar. Bağımsız sanatçımız. Bunları da not alınca yazdım deyin arkadaşlar. Sizi bekliyorum.
Efe yazmış, Şeyma yazmış, Mira yazmış, Serkan yazmış, Elif Naz yazmış.
Genel olarak yazdınız herhalde.
Şimdi Mehmet Emin Yurdakul'un edebi kişiliğini yazalım. İkinci derste mi şiirini tahlil edelim, tamam mı beraber? Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin Yurdakul'un Cenge Giderken diye bir şiiri var. Onunla ün kazanmıştır. Dün şiir konusunu işlerken küçük bir dörtlü yolunda yazmıştım. Ben Türk'üm, dinim, cinsim uludur diye devam eden şiir Mehmet Emin Yurdakul'a ait en önemli ve en ünlü şiirdir. Mehmet Emin Yurdakul uzun manzumeler yazar, şiiri biraz daha nesre yaklaştırır. Uzun manzumeler yazar. Uzun manzumeler yazar. Şiiri düz yazıya yaklaştırır. Cenge giderken şiiri şiiriyle ünlenir. Şimdi dün durak diye bir şey anlatmıştık ya, şiirde hani durup nefes aldığımız yerlere durak diyorduk. Mesela on bir hece ölçüsünde dört artı dört artı üç şeklinde olabiliyor idi. Ya da yedi hece ölçüsünde dört artı üç şeklinde durak olabiliyordu demiştik ya. Şimdi Mehmet Emin Yurdakul da şiirlerinde durak kullanmıyor. Edebiyatımızda durağı kaldıran adam olarak biliniyor Mehmet Emin Yurdakul. Şiirleri genellikle duraksızdır. Türk edebiyatında ya da Türk şiirinde durağı kaldıran adam olarak bilinir.
Şimdi böyle yazdığlarda da gençler hani diyoruz ya genellikle duraksızdır şiirleri diye. Türk şiirinde durağı kaldıran adam olarak biliniyor. Hani bütün şiirleri duraksızdır demek anlamına gelmiyor bu. Arada hani duraklı şiirleri de vardır, tamam mı? Ya da mesela bir şair için hece ölçüsüyle yazar diyoruz. Mesela Mehmet Emin Yurdakul da hece ölçüsüyle yazar. Ama bütün şiirleri hece ölçüsüyle yazılmıştır anlamına gelmez bu. Oldu mu? Çoğu şiirini heceyle yazmıştır diye söyleyebiliriz. Hece ölçüsüyle şiirler yazar. Demin genel özelliklerde de söylemiştik zaten. Aruz ölçüsünü terk etmişlerdi. Hece ölçüsünü kullanıyorlardı milli edebiyat sanatçıları. Estetik açıdan yani görünüş olarak güzel şiirler yazmıyor ama şiirleri genelde öğreticidir, didaktik tarzdadır. Estetik açıdan, açıdan zayıf ama didaktik şiirler şiirler yazar. Yani daha çok öğretici tarzda şiirler yazmıştır Mehmet Emin Yurdakul. Son maddemiz, son maddemiz ise şiirlerinde dedik ya bu Milli Edebiyat dönemi sanatçıları Birinci Dünya Savaşı'nı görmüşler, Kurtuluş Savaşı'nı görmüşler. En çok da Mehmet Emin Yurdakul'un şiirlerinde Trablusgarp Savaşı'nı, Balkan Savaşları'nı görebiliriz. Trablusgarp şiirlerinde, şöyle diyelim, şiirlerinde Trablusgarp, Balkan, Çanakkale Savaşları'nı, noktalı virgül, Anadolu'nun yoksul ve kimsesiz insanını görebiliriz.
Neymiş? Şiirlerinde Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı ve Çanakkale Savaşları'nı Anadolu'nun yoksul ve <clears throat> orayı yazmış. Kimsesiz insanını görebiliriz. Yoksul ve kimsesiz insanını bulabiliriz. Mehmet Emin Yurdakul'un edebi kişiliği de bu şekilde. Burada not alın.
Üç tane var hocam.
Şifreledi. Orada.
Yukarıya da isminin olduğu yeri silip eserlerini yazayım arkadaşlar. Onları da not alın, olur mu? Eserlerini. Zaten şiirleri var. Şiirleri diye yazayım. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanı. Tan Sesleri ve Ordunun Destanı, Mehmet Emin Yurdakul'un şiirleri. Yukarıdakiler.
Bitirir misin? Evet.
Not aldınız mı bunları arkadaşlar? Yukarıya da eserlerini yazdım, şiirlerini. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri ve Ordunun Destanı. Cevap geldi mi hocam?
Aldım demiş var. Yazdım bir şey var. Elif yazmış.
Şimdi bunları da yazdıysanız bir on dakika ara vereyim. İkinci derste görüşürüz gençler.